Esselamun Aleyküm. Gelin size bir masal anlatayım. Bir varmış, bir yokmuş. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken bir mütevazi evde küçücük bir kız çocuğu yaşarmış. Bu evin içinde internet yokmuş. Bu evin içinde huzur varmış, muhabbet varmış. Kuzine sobasının etrafında hikayeler varmış, masallar varmış. O küçük kız çocuğunu babası dizine yatırıp saçlarını okşar ve ona çok çok güzel sahabe hikayeleri anlatırmış. Bu sahabe hikayelerinden bir tanesi de Ebu Eyyub el-Ansari'nin hikayesiymiş. Babası bu küçücük kıza Ebu Eyyub el-Ansari'nin ne kadar güzel yüreği olduğunu ve ta nerelerden kalkıp nerelere geldiğini ve onun hayat mücadelesini uzun uzun anlatırmış. O evde internet yokmuş. Herkes başını telefona değil, birbirinin gözünün içine bakarak iletişim kurarmış. O küçücük kız çocuğu babasının dizlerinin dibinde hayallere dalar ve o hayallerin içinde kendini kaybedermiş. Babacığı bu küçücük kız çocuğuna sen ol ve asla nereden geldiğini, niçin geldiğini, bu dünyada neler yapmak istediğini bil. Hayal kur ve hayallerinden kim olursa olsun asla vazgeçme dermiş. Ve bu küçücük kız çocuğu babasının sayesinde hayal kurmaya işte o gün başlamış. Hayallerin içinde ne mi varmış? İnsanlara yardım, kanadı kırıklara uçmayı tekrar öğretmek ve Rabbimin rızasını kazanmak için çırpınmayı kendine görev bilmiş. O küçücük kız çocuğu gün gelmiş büyümüş, serpilmiş ve babacığının dediği gibi hayallerin peşinden koşmaya başlamış. O hayallerin içinde yetimler varmış, su kuyuları varmış. O hayallerin içinde hapishanedeki mahkumları varmış. Ve o hayallerin içinde Afrika'ya su olmak varmış.
Bir gün kalkmış bu küçücük kız çocuğu hikayelerle büyüdüğü Eyüp el-Ensari'nin kapısını çalmış. Ve türbesine demiş ki, ben senin gibi olmak istiyorum. Senin gibi hicret etmek istiyorum. Senin gibi Kusva'yı tanımak istiyorum demiş. Babacı o muhabbetli gecelerde hep kızına Kusva'yı da anlatmış. Kusva'nın bir hayvan olduğu halde Mekke'den Medine'ye Resulullah'ı nasıl taşıdığını, o sıcak çölleri nasıl geçtiğini ve Resulullah'ı Medine'ye nasıl ulaştırdığını ve Ebu Eyyub el-Ensari'nin evinin önünde nasıl çömeldiğini anlatmış. Ve demiş ki babası, bak kızım, Kusva bile hayvan olduğu halde Rabbime karşı olan hayvanlık görevini yerine getirmiş. Ve biz insanlar da Rabbime karşı olan görevimizi yerine getirmemiz lazım. Onun için hayallerinin peşinden koş demiş. Gün gelmiş, gün geçmiş. Bu küçük kız hayal kurmaya devam etmiş. Ve demiş ki, ben yetimlere su olacağım. Bu hayallerini sadece içinde yaşamamış. Herkese anlatmaya başlamış. Onu dinleyen de olmuş, dinlemeyen de. Gülen de olmuş, dalga geçen de. Ya yürü git kızım ya. Senin Afrika'da işin ne? Sen oradaki mazlumların başını nasıl okşarsın? Sen kadın başına oralara nasıl gidersin deyip önüne setler çekmeyi istemişler. Ama bu küçücük kız babasına verdiği sözü tutmak için yılmamış ve soluğu Afrikalarda almış. Afrika'daki o susuzluğu görünce karar vermiş. Ve tekrar gitmiş dönüşte Ebu Eyyub el-Ensari'ye demiş, ben sondaj makinesi olacağım. Ben Afrika'ya su olacağım. Senin duana ihtiyacım var deyip ayrılmış. Bu hayallerini her tarafta anlatmış, yılmamış, uğraşmış ve bu hayallerine başka gönül dostlarını da eklemiş. Demişler arkandayız. Bu hayalin sadece senin değil, bu hayal gel küçük kız hepimizin hayali olsun demişler.
Kimisi bir vermiş, kimisi beş vermiş. Çoluğunun çocuğunun rızkından kısıp oradaki kardeşlerimize su olmak için bu küçük kızın arkasında durmuşlar. Günler ayları, aylar yılları kovalamış. Bu küçük kızın dağ gibi yanında durduğu babası bu dünyadan tecelli etmiş. Ama gitmeden önce hayallerini sakın bırakma diye de tembih etmiş. Babasına verdiği sözü tutmak için yollara düşmüş. Uğraşmış, çabalamış ve sondaj makinesi almaya karar vermiş. Sondaj makinesinin adını Kusva koymuş. Rabbim onu bu yolunda çok çok güzel gönül dostlarıyla kesiştirmiş. O güzel ağ, o güzel zincir o kadar güzel birbirine kenetlenmiş ki o halka kendisi tek halkayken kocaman bir hayır halkası, hayır zinciri, gönül bağı zinciri oluşmuş. İşte o gün bugünmüş. O küçük kız hayaline ne ulaşmış. Ama hayalini sadece hayal kurmamış. Hayalini duaları ile de beslemiş. Sadece kendi duaları yetmemiş. Ona inanan, ona güvenen, onun yanında olan bütün gönül dostları ile birlikte dualar etmişler. Ve küçük kızın sırtını sıvazlayıp git kusvanı al demişler. O küçük kız yanında kanadı kırık olan Naz kızı ile birlikte gelmiş, Mevlana Hazretlerini ziyaret etmiş, hayaline ulaşmaya çok çok az bir süre kalmış.
Şuraya gitmesem daha olmaz.
Bu masal bitti mi? Hayır. Bu küçük kız hayal kurmaya devam edecek. Hepinizden Allah razı olsun.
Rabbim sizleri bana yönlendirdiği için, benim hayalime ortak olduğunuz için, birlikte başardığımız için, bugünlere birlikte geldiğimiz için Allah razı olsun. Sizler yetimlerime su oldunuz. Su gibi aziz olun. Rabbim bundan sonra da onun yolunda koşmaya beni vesile kılsın. Ben sizden razıyım. Rabbim de sizlerden razı olsun. Esselamun Aleyküm Betül ablanız.